Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamburger ekmeği tarifi yapacağız. Hamburger ekmeğimi bir önceki videomda Burger King hamburgeri yaparken sizinle paylaşmıştım ama ayrıyetten tekrardan sadece hamburger ekmeğinin yapımını paylaşmak istedim. Yumuşacık hamburger ekmekleri için gerekli olan malzemeler 5 su bardağı un, 120 gram tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz, 2 çay kaşığı tuz, 1 su bardağından 2 parmak fazla süt, yarım paket yaş maya, 1 çay kaşığı şeker, 150 milim ılık su, yani 1 su bardağından 2 parmak eksik ılık su. Üzerine sürmek için ise 1 yumurta, 2 yemek kaşığı su ve 2 yemek kaşığı süt ve ek olarak susam serpeceğiz. Lezzetine doyamayacağınız hamburger ekmeğimizin yapım aşaması şu şekildedir. İlk olarak malzemelerimizi yavaş yavaş yoğurma kabına alıyoruz. Sütümüzü, şekerimizi, suyumuzu, yarım paket yaş mayamızı, tuz, eritilmiş tereyağı ekleyip bir güzel karıştırıyoruz. Arkasından üzerine unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Eğer eleğiniz varsa unu elerseniz daha güzel olacaktır. Arkadaşlar lütfen bu malzemelere sadık kalın. Ekstra un eklemesi yapmayın. Ama daha fazla hamburger ekmeği elde etmek isterseniz malzemeleri 2 katını çıkartır ya da daha az yapmak isterseniz malzemeleri yarı yarıya kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzelce yoğurduktan sonra hamurumuz kulak memesinden biraz daha yumuşak kıvamda oldu. Yaklaşık yarım saat kadar üzerini örtüp sıcak ortamda bekliyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Kenarlarından alıp içine doğru batırıyoruz. Havasını almış oluyoruz. Sıcak ortamda bekletirseniz daha güzel kabaracaktır. Ilık bir fırının içerisinde. Ama fırın içerisine koyarsanız lütfen plastik kapta koymayın. Peteğinizin yanında ya da sobanızın yanında güzelce kabartabilirsiniz. Vaktiniz varsa yarım saatten daha fazla bekletirseniz daha güzel olur. Mandalinadan biraz büyük, yani portakaldan da biraz küçük olacak şekilde hamurumuzdan bezeler kopartıyoruz. Güzel yuvarlak şekil veriyoruz. Hamburger ekmeği denildiği zaman herkesin aklına yuvarlak bir şekil gelir. Ama siz dilerseniz uzun baget ekmek şekli de verebilirsiniz.
Bu malzemelerden yaklaşık 8 adet hamburger ekmeği çıkarttım. Ama ben tam eşit parçalara bölemedim. Orta boy bir hamburger ekmeği yaptım. Büyük veya küçük hamburger ekmekleri yapmak sizin tercihinize kalmış. Ertesi güne kaldığı zaman da herhangi bir bozulma olmuyor. Gönül rahatlığıyla fazla da yapıp kenarınıza koyabilirsiniz. Hamburger ekmeklerimizi bezeler halinde koparıp yağlı kağıt serili tepsimize koyduk. Koyduktan sonra tekrardan bir 5-10 dakika kadar bekleteceğiz ki tekrardan mayalanmasını istiyoruz. Güneş ışığından faydalanabilirsiniz bu süreç içerisinde. Gerçekten hazır almaktansa evde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 10-15 dakika beklettiğimiz hamburger ekmeklerimizi kabardığını görüyorsunuz. Kabaran hamburger ekmeklerimizin üzerine ben yumurta sarısı sürmeyi tercih etmedim. Çünkü mayalı bir poğaça gibi olacaktır. Bu şekilde 2 yemek kaşığı su, 2 yemek kaşığı süt ve 1 yumurtayı kullandım. Bir yumurtanın sarısını da kullanabilirsiniz. Ben komple bir yumurtayı kullandım ama güzel bir şekilde çırpmanız gerekiyor ki beyazı da güzelce karışsın içerisinde. Güzelce çırpıyoruz karışımımızı. Çırptıktan sonra hamburger ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Bolca sürebilirsiniz. Hiçbir şekilde zararı yok. Bir önceki videoma da bakarak tavuk burgerde nasıl yapılır onu da görebilirsiniz. Et tercih etmeyenler için tavuk burger tarifi de bir önceki videomda. İsterseniz tariflerime Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Pratik Yemek Tarifleri Instagram hesabımdır. Güzelce sosumuzu hamburger ekmeklerimizin üzerine sürdük. Sürdükten sonra susamımızı hepsinin üzerine eşit şekilde dökeceğiz. Susam dökmeyi tercih ettim. Susamla çörek otunu karıştırabilir. İsterseniz sadece çörek otu da kullanabilirsiniz. Tabii hamburger ekmeği yapıyoruz ama ismi hamburger ekmeği olarak alınıldığı için siz tabii bunun içerisine kaşar koyup tost yapabilirsiniz ya da domates, marul koyup soğuk sandviç de yapabilirsiniz. İşte bu kadar. Önceden ısıttığımız 200 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişiriyoruz. Puf puf hamburger ekmekleri elde ediyoruz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.